Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kaza Arapçada yargı demektir. Yani Allah'ın önceden yazdığı levh-i mahfuz dediğimiz o ana kitapta yazdığı olayın zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Allah kainatta yaşanacak her şeyi levh-i mahfuz denen bir ana kitaba yazmıştır. Önceden olacakları ilmiyle bildiği için. Fakat insanları e, yapacakları konusunda muayyer bırakmıştır. Yani onlara bir seçim gücü vermiştir ve seçimlerinde serbest bırakmıştır. Ama yine de onların ne yapacağını bildiği için ilmiyle bunlar yazılmıştır. İşte bu yazılanların zamanı geldiğinde gerçekleşmesi işlemine kaza denir. Yani yargı. Kazada iki daire mevcuttur. Bir, insanın müdahale edemediği, Allah'ın meydana getirdiği olaylar. Buna örnek olarak deprem verilebilir. İnsan hiçbir şekilde müdahale edemez. Bu konu karşısında aciz kalır. İki, bir kişinin araba kazası yapması, yapması. Yani bir kişinin bilerek kendi iradesiyle bir, birisine vurması meselesi farklı bir olay. Bunu çünkü bilerek yapıyor. Ama bir kişinin farkında olmadan e, araba kazası yapması istemeden, bu Allah'ın takdirinde olan bir şeydir. Kişiye burada bir günah yoktur. Bilmeden yapmıştır çünkü. İkinci konu ise insanın müdahale edebildiği olaylar. Mesela örnek e, insanın X-ray ışınını bulması, bir bilimsel icat gerçekleştirmesi. Bu insanın müdahale ettiği bir şey. Veya bir kişinin birine kasten arabayla çarpması. Az önce verdiğim örneğin tam tersi. Bunda da e, bir kişi bu olaya etki etmiştir iradesiyle ve suçludur burada çarptığı için. Diğerinde ise suçlu değildir. Kader ise Arapçada ölçme, değer biçme anlamına gelir. Allah'ın varlıklara koyduğu kanunlardır. Yani Allah'ın kainattaki tüm varlığa koyduğu kanunlar bütünüdür. Bu kanunların kalkması, iptal olması, geçersiz olması mucize olarak nitelendirilir ve sadece peygamberlere verilir. Yani şöyle düşünün, mucize olduğunda Allah kainata koyduğu o kanunlardan istediği bir tanesini ya da birkaç tanesini etkisiz kılıyor. Onun kanununu değiştiriyor. Ne gibi? Örnek verelim. İnsanın acıkması. Bu bir kaderdir. Her insanda olan bir şeydir. Allah'ın e, insana koyduğu ölçüden, e, biçtiği değerden bir tanesidir. Bu kanun ortadan kalkarsa, yani bir insan acıkmazsa o zaman bir mucize gerçekleşmiş demektir. Veya ateşin yakması. Allah'ın maddeye verdiği özelliktir. Ona biçtiği değerdir. Eğer ateş yakmazsa, hani Hazreti İbrahim'i yakmamıştı ya, işte ateşi yakmıyorsa orada bir mucize olmuş demektir. Ya da bıçağın kesmesi. Allah bıçağı kesme kaderini vermiştir. Ona bu kanunu koymuştur. Eğer bıçak kesmiyorsa, Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'e bıçağı sürttüğü zaman kesmemesi gibi, orada işte bir mucize olmuş demektir.
Bizim toplumumuz kazayı ve kaderi birbirine çok karıştırır. Normalde sahabeler döneminde bu mesele çok net anlaşılıyordu. Fakat sonraki yıllarda e, İslam'ın karşısına bazı felsefelerin gelmesi, fetihler dolayısıyla ve insanların bu felsefelerle karşı karşıya kalması, bunlara cevap vermeye çalışması gibi sebeplerden dolayı kaza ve kader meselesinin daha ayrıntılı şekilde incelenmesi gerekti. Hatta kaza ve kader konusunda farklı fırkalar ortaya çıktı, itikadi mezhepler ortaya çıktı vesaire. Bizler ehli sünnet vel cemaat olarak kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna iman ederiz. Buna hiçbir şüphe duymayız. Muğni günahlarımızı bağışlasın, sevaplarımızı arttırsın, ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.